Merhaba, karmaşık sayıların artık son bölümünde karşınızdayım. Şimdi x kare artı iki x artı beş eşittir sıfır şeklinde bir denklem vermiş. Bu çarpanlara ayrılmıyor. Bir delta'ya bakalım. ikinin karesi dört, eksi dört çarpı bir çarpı beşten ne oldu? dörtten yirmi çıkarsa eksi on altı. Delta sıfırdan küçükse reel kök yoktur diyorduk ama artık imajiner kökümüz olacağı için bunu on altı i karede yazabiliriz. Şimdi yazalım. Birinci kökü biz nasıl buluyorduk? Eksi b yani eksi iki artı kök delta yani on altı i kare değil mi? Bölü iki a diyorduk. iki çarpı bir. Şimdi devam edelim. O zaman burası eksi iki artı dört i bölü iki. Her tarafı da ikiye bölersem eksi bir artı iki i. Diğer kökü nasıl bulacağız arkadaşlar? Sadece bunun eşleniği demiştik zaten. O da ne oldu? Eksi bir eksi iki i. Şimdi bakalım hangisi var elimizde? Eksi bir artı iki i vardır. Devam. Şimdi üç x kare artı iki x artı bir eşittir sıfır şeklinde bir denklem vermiş. Bu da diğerinin aynısı, geçiyoruz. X kare artı beş x artı yedi eşittir sıfır vermiş. Şimdi yazalım, bunu çözelim. Delta'ya bakalım. B kare beş kere beş yirmi beş. Eksi dört çarpı bir çarpı yediden ne yapar? yirmi beşten yirmi sekiz çıkarsa eksi üç yapar. Bunu da ben nasıl yazarım? üç i kare diye yazarım arkadaşlar. Şimdi birinci kökü bulalım. Eksi b yazdım. Artı kök delta üç i kare yazdım. Bölü iki a. ikiyi de aşağı yazdım. O zaman ne oldu? Eksi beş artı kök üç i bölü iki. Bir tanesini sormuş. Bakalım eksi beş artı kök üç i bölü iki Denizli'de var. Diğer kökü de sorsaydı nasıl bulurdum? Bu da eksi beş eksi kök üç i bölü iki haline gelirdi arkadaşlar. Tamam. Şimdi köklerinden bir tanesi üç eksi dört i ise diğer köküm ne olur? üç artı dört i olan bir kök olur. Şimdi kökleri verilen denklemi biz nasıl buluyorduk? Önce kökler toplamını yazıyorduk buraya. üç eksi dört i yazdım. üç artı dört i yazdım. Peki yanına da x'i yazdık. Sonra da çarpıyorduk değil mi arkadaşlar? Çarpalım. Bakın buradan bir üç eksi dört i geldi. Buradan da bir üç artı dört i geldi mi? Şimdi yazalım. Şurada dört i'lerimiz gitti mi? dört, üç, üç daha ne yaptı? altı. Yazalım. X kare eksi altı x. Burada da a kare artı b kare geldi. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. dokuz, on altı daha ne yaptı? yirmi beş. Bu kökümüz. Diğer kökü sorduğu için de benden ne istiyor? Sadece üç artı dört i'yi bulmam